Şimdi Perşembe günü Orta Doğu gezisi kapsamında Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Trump'ın Türkiye'ye gelmesi herhalde netleşti gibi. İstanbul'da Ukrayna-Rusya taraflarının görüşmesi olacağı konuşuluyor. İşte Putin gelecek mi gelmeyecek mi noktasında. Gülsel Bey, sizinle bu bölüme başlamak istiyorum. Değerlendirmenizi alabilir miyim?
Evet, bu hafta gerek Orta Doğu gerek Asya'da önemli toplantılar var. Bunun bir tanesi işte Trump'ın Orta Doğu gezisi. Perşembe günü zannedersem Amerikan Dışişleri Bakanı gelecek. Trump'ın gelme olasılığı var mı yok mu bilmiyorum ama Trump'tır. Akla eser gelir. O da ayrı bir sorun. Ama Putin'le Zelenski görüşme yapacak burada. Büyük olasılıkla bu görüşmede sağlıklı bir sonuç çıkacaktır. Türkiye'nin ev sahipliği ama sadece Türkiye ev sahibi olmayacak. Aynı zamanda bu Rusya-Ukrayna savaşındaki yaşanan bir sürecin güvenlik yani Birleşmiş Milletler gibi değil mi? Barış güvenliğini Türkiye üstlenmiş olacak. Büyük olasılıkla bu karar çıkarsa Türkiye asker de gönderecek. Sayısını bilmiyorum ama ilk kez belki bu cümleyi benden <laughs> duymuş olacaksınız.